Merhabalar dostlar, 26 Ağustos 2025 arkadaşlar, bakalım bugün Bank of America ne yaptı? Arkadaşlar ciddi bir işlem hacmi oluştu. Bakın Bank of America'da 63 milyar TL, toplamda 533 milyar TL'lik bir işlem hacmi var. Bunun sadece 63 milyar TL'si %11.90'ı Bank of America'da oluştu. Ama net alım yönünde arkadaşlar 430 milyonluk bir alış var. Toplam tüm kurumlar bazında onu söyleyelim. Yani çok ciddi bir alım değil. Velhasıl Bank of America bugün neler yaptı? Bu arada arkadaşlar bakın aşağıda Bank of America'nın tahtında sallamışlar. Onu da anlatacağız. Bank of America 888 milyonluk Koç Holding almış arkadaşlar. Arkasından 649 milyonluk net alım şişe almış. 477 milyonluk Aselsan Yapı Kredi'den 426 milyonluk, Pegasus'tan 327 milyonluk alım yapmış gözüküyor arkadaşlar ki Coca-Cola'da bu kadar yüksek alması yani demek ki bilançosunu falan bayağı iyi gördü diye düşünüyorum. Şimdi bunun dışında Koç Holding'den 162 milyonluk bir net satışı var. Bu Hektaş'tan 154 milyonluk net satışı var arkadaşlar. DAP Gayrimenkul'den 152 milyonluk net satışı var. Toasu'dan 121 milyonluk ve Magen'den de 111 milyonluk Bank of America'nın net satışı var. Ki zaten arkadaşlar anladığım kadarıyla bugün borsamızı ayakta tutan şu hisseler diye düşünüyorum şu aşamada. Çünkü sabahtan beri %1 civarındayken akşama doğru biraz saldı ama arkadaşlar gayet de güzel bir günü kapattık. Onu da söyleyelim. Şimdi bakın tahtını bugün Bank of America'nın alım tarafında tahtını yatırım finansman 3 milyar 140 milyon net alım yapmış arkadaşlar. Bank of America 2 milyar 450 milyon, Tera 2 milyar, Ziraat 1 milyar 717 milyon, Yapı Kredi 1 milyar 249 milyonluk net alım yapmış gözüküyor. Net satımda Ak Yatırım 4 milyar lirayla ilk sırada, İş Bankası 3,5 milyar lirayla ikinci sırada, Global 1 milyar 115 milyonluk, Tacirler 819 milyonluk ve Bursa'da 575 milyonluk net satım yönünde hareket var arkadaşlar. Bakın bunlar çok ciddi rakamlar, bayağı bir yüksek, onu söyleyelim. Hayırlısı olsun, var bir şeyler dönüyor ama hep beraber ileriki günlerde göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda katıl butonundan da üye olursanız arkadaşlar özel videolara erişme hakkına sahip olabilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.